Son birkaç gündür biliyorsunuz Isparta'mızda çok ilginç bir dedikodu ve Isparta'ya gerçekten Isparta'yla birlikte anılmayacak, anılamayacak, Isparta insanıyla da özdeşleşmesi mümkün olmayan değerlendirmeler yapılıyor. Şimdi de kedilerin çeşitli amaçlarla büyüde kullanılmak veya farklı amaçlarla kullanılmak üzere kedilere zarar verildiği, vücut bütünlüğünün bozulmasına yönelik bazı müdahaleler yapıldığı ve bunun sihirde, büyüde kullanıldığına dair bir haber var. Bu da birkaç gündür. Şimdi neresinden tutacaksınız? Neresini izah edeceksiniz? Aynı o devenin her tarafı eğri büğrü olduğu gibi hangi tarafını düzeltelim biz valilik olarak? Gerçekten zorlanıyoruz. Bugün Yalın vekilimle de görüştüm. Dün tabii ona yönelik, ona da çok baskılar gitti. Çok işte Isparta'da Isparta vekilisiniz ve bu konuda neden işte olaya el atmıyorsunuz, niye müdahale etmiyorsunuz, niye kedilerin kesilmesine müsaade ediyorsunuz ilinizde ve bunu niye seslendirmiyorsunuz şeklinde çok baskılar gitti çeşitli baskı gruplarından, tahmin edeceğiniz yerlerden. Ve Isparta Baro Başkanımız da aynı şekilde gelen yani bir fırtına koparılıyor, olmayan bir fırtına ve bu kuvveti arttırıla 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 baskı oluşturuluyor ve bu baskı üzerine de bazı işte kamu görevlileri, siyasetçiler ve biz de çıkıyoruz, açıklama yapıyoruz. Ya bununla ilgili valilik açıklaması da yaptık aslında. İlk duyduğumuzda valilik sayfasından bunun gerçeği yansıtmadığı ve buna yönelik hiçbir bilgi, bulgu, delil, ifade kesilen, biçilen veya vücut bütünlüğü bozulan hiçbir elimizde bir delilin olmadığına yönelik bir açıklama yaptık. Resmi bir açıklama yaptık ama devam etti bu. Yalın vekilimle de sabahleyin görüştüm ve kendisine durumu anlattım, izah ettim. Ondan sonra da o da bir sağ olsunlar sosyal medyadan bir açıklama yayınladılar. Şimdi bu konuyla ilgili işin özeti şu. Bir tane delil, bir tane vücut bütünlüğü bozulmuş bir kedi veya bu şekilde bir tane Şikayetçi veya mağdur bilgisi, belgesi elimizde yok. Yok yani. Biraz önce ben Mustafa Bey'e de gösterdim. İnsan güvenliği bizim birinci önceliğimiz. Huzur, güvenlik ve asayişin temini, insanların can mal emniyetinin sağlanması, herkesin yarınından emin bir şekilde huzur içerisinde bu şehirde yaşaması bizim birinci önceliğimiz. Ama diğer önceliğimiz de insanlıkla bağdaşmayan her türlü yanlış muamelenin engellenmesidir. Ve takip ettiğimiz işte belli başlı konulardan bir tanesi de insana eziyetin yanında hayvana eziyet konularıdır. Ve bunlar da suçtur. Suçtur. Ceza kanununa göre de suçtur. İdari yaptırımları da var, cezai yaptırımları da var. 2024'te 24'e göre 25'te 2025 yılında hani insanların yaşadığı hayvanlarla birlikte işte yaşamını idame ettirdiği bir coğrafyada farklı istemediğiniz bazı işte hayvanlara zarar veren, eziyet veren uygulamalarla da karşılaşıyorsunuz. Hiç yok demiyorum ama dünyanın her tarafında olan bir şey. Ama bunun sayısı 10'u geçmiyor. 10'u geçmez. Ve bu düzenli olarak işte Mustafa Bey'e de paylaştım verilerini. 2025'te 2024'e göre %50-60 oranında azalma var. Yani 2024'te işte bu türden bize intikal eden ceza uyguladığımız kediye tekme attı. İntikal ettiğinde bunun işlemini yapıyoruz. Veya aç bıraktı. Veya bilmiyorum farklı bir muamele yaptı. Hani insanlıkla bağdaşmayacak, insana yakışmayacak ve ceza kanununda da tanımlanmış olan bir muamelenin karşılığı var. Bunların da takibini yapıyoruz. Ama toplam suçlar içerisinde bunun oranı 10 binde bir değil. Ama bugün Isparta'da birinci sırada. Kimse trafikteki konuyu konuşmuyor. Kimse işte diğer kural ihlallerini konuşmuyor. Herkes kedilere eziyet ediliyor. Isparta nasıl bir yer ki insanları işte şu amaçla veya bu amaçla kedileri kesip doğradıkları bir memleket imajı çizilmeye çalışılıyor. Ve bunun da hiçbir aslı yok. Maalesef hiçbir aslı yok. Baromuzun gelen yoğun sosyal medyadaki o grupları en iyi siz bilirsiniz. Bizi de sürekli etiketleyip yani hani buna biz bunlarla çıkıp muhatap olmayız.
Ama kamuoyunu ilgilendiren yönüyle bazen açıklama yapmak zorunda kalıyoruz. İşte kamuoyunu bir doğru bilgilendirmek, rahatlatmak ve böyle bir şey olmadığını veya varsa vardır, bunun da takibini yapıyoruz şeklinde açıklamalar yaparız. Ama bunlarla her gün oturup valla bunlarla biz polemiğe girsek hiçbir iş yapamayız. Sizden de ricamız bunları daha çok alevlendirip, daha çok kamuoyunun, halkın gündemini meşgul edecek bir noktaya taşıyıp, daha çok işte Isparta'mıza zarar verecek bu tür değerlendirmelere meydan vermemeniz ve bunlara prim vermemenizdir. Halkı da bu anlamda doğru yönlendirmemiz ve doğru bilgilendirmemizdir. Baromuzun Cumhuriyet Savcılığına yaptığı bir tane suç duyurusu var. Ancak adliyeyle de biz irtibat halindeyiz. Emniyetle, jandarmayla hem kırsalda hem şehir merkezindeki bütün gelişmeleri ve bununla ilintili olabilecek bütün konuların hepsine baktık bu şeyden sonra da. Bir tane yok yani. Olsa vallahi ben söylerim bugün vali olarak derim ki şu mahallede bir kedinin kuyruğunu kesmişler. Derim yani, niye demeyeyim? Başsavcımızın da bu amaçla görevlendirdiği bir savcımız var. Gündem oluşturması itibariyle de özel olarak görevlendirdiği bir ekip var. Adliyeyle de irtibat halindeyiz ve oradaki baronun yaptığı suç duyurusunda da taraflar belli değil, mağdur belli değil, şikayetçi belli değil. Herhangi bir delil yok, herhangi bir görüntü yok, herhangi bir mekan yok, hiçbir şey yok. Yok yani. Dolayısıyla kedi meselesi de budur, bundan ibarettir. Bunun üzerinde bir tane bilgi olsa bu bilgiyi ben sizlerle paylaşmaktan mutlu olurum. Ama olmamasını ifade etmekten de büyük bir memnuniyet duyuyorum. Isparta'da kediler güvendedir, büyü amaçlı kurban edilmiyorlar. Bunu herkes böyle bilsin. Isparta halkımız da medenidir. Bu işlere tevessül etmez, büyüye inanmaz. Bunun içinde canlı yaratılmış varlıkları da kurban etmezler. Ispartalı'ya yakıştıracağımız şey budur ve gerçek de budur. Bunun ötesi polemiktir. Bunun ötesi kamuoyunu meşgul etmektir. Bunun ötesi iyi niyet değildir. Bunun ötesi Isparta'ya zarar verir. Nokta.
Biz Ispartalı olarak şanslıyız. Bunu herkes kabul etmeli. Çünkü yeni çıkan hayvan yasasına karşı duranlardan birisi de bendim. Bu anlamda durmamın nedeni de şuydu. Uygulama uygulayıcıya çok bağlı bir şey. Yani birazcık merhamet yoksunuysa veya işte sıkılıyorsa, biraz zahmet etmek istemiyorsa yok edilme yöntemine rahat gidilebilir diye. Ama Isparta'da bunu bize yaşatmadınız. Hem belediye başkanımız da gıyabında da bunu her zaman söylerim. Ve siz de bu anlamda işin açıkçası ödül gibi geldiniz. Onun için çok teşekkür ederiz. İçimiz rahat, o iç parçalayıcı görüntülerle hiç karşılaşmadık.
Biraz evvelki o kedi patisi kesilme durumu Sayın Valim çok uzun yıllardır Isparta'da dönem dönem var. Şikayet olmamasının nedeni olayın olmamasından öte vatandaşın hayvana başına gelen bir şeyin şikayet edilebilir derecede önemli olmadığına inanıyorlar. Orada belki bir bilgi eksikliği olabilir ama o kuyruk kesilme, ben de içindeyim Sayın Valim onun. Benim de evimde kuyruğu kesilmiş bir kedim var. Sahiplendim onu. Ama ben bunun arkasındaki gerçekle yüzleşmemiz gerektiğini birazcık şöyle düşünüyorum. Pati ve kuyruk bu üfürükçüler tarafından kullanılıyor. Yani işin hayvanseverliği, hayvana eziyet bir tarafa, ucundaki olay bizi biraz daha fazla korkutuyor. Ama arkadaşlar bana katılırlar mı bilmiyorum ama yarısından çoğunun bu bilgiye sahip olduğundan eminim. Isparta'da da böyle bir Adana Hacı Hoca denilen üfürükçüler var mı arkadaşlar?
Var.
Var değil mi? Çok yoğun bir şekilde. Hatta ben çoğu hukukçunun üfürükçülere yolladığını bile biliyorum bilgi ihbar diye. Bunlardan birisi de benim.
Bir tanesi uluslararası çalışıyor.
Üfürükçülük olayı da bu iş hani hem zalimliğinin hem de bir de böyle bir durumunun olduğu var. Hani bu konu için size yansıyan belki bir şey olmamış olabilir ama benim veteriner hekimim de geçtiğimiz yıl 7, bu yılda 3, üçünü sahiplendim, 4 vaka geldi ve bu aylarda oluyor Sayın Valim. Belki şikayet olmamasının nedeni dediğim gibi vatandaşın bu konuyla çok önemsemediğinden olabilir. Yani hani şey yapılmıyor Sayın Valim, bütün ülkede bu Isparta'da böyle değil. Hani hayvana eziyet öyle çok ilgililerin dışında dikkat çeken bir durum olmuyor.
Bu eylemde bulunana, bu fiili işleyene göz yummayız, müsamahakar da davranmayız yani. Rakamlar da bunlar bize intikal edenler. Büyü, üfürükçülük ve benzeri şekillerle insanların istismar edilmesi de kabul edilebilecek bir şey değil. Bu kanunlarımıza göre de yasak. Isparta'da hiç mi yok? Vallahi dünyanın her tarafında var. Her tarafta var. Dünyanın her tarafında var. Dünyanın her tarafında, her ilinde, her ilçesinde olduğu gibi Isparta'da da var. Isparta'da hiç bu anlamda faaliyet gösteren kimse yok demiyoruz. Ve biz mesela bu 2024 yılında bu şekilde 5 olaya müdahale etmişiz emniyet jandarma olarak. 8 şüpheli hakkında da işlem yapmışız. Kanun ne diyorsa onu yapmışız. 2024 yılında toplamda 5 olay var, 8 şüpheli hakkında işlem yapmışız. 2025 yılında da 8 olaya bu şekilde müdahale etmişiz. Bizim tespit ettiğimiz veya şikayet üzerine bize intikal eden 8 olaya müdahale etmişiz. 16 kişiyi de yakalayıp savcının, hakimin önüne koymuşuz.